bin dokuz yüz yetmiş beş Bursa Yıldırım doğumluyum. İlk ve ortaokul öğrenimimi Bursa'da tamamladım. Üniversiteyi Uludağ Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Çevre Mühendisliği bölümünde bitirdim. iki bin bir yılında yüksek lisansımı çevre teknolojisi üzerine yaparak yüksek lisansımı da aldım. bin dokuz yüz doksan yedi yılından beri iş hayatının içerisindeyim. iki bin altı yılında partimizden İl Yönetim Kurulu üyesi olarak göreve başladım. Daha sonra Yerel Yönetimler Birim Başkanlığı, Ar-Ge Başkanlığı, Tanıtım ve Medya Başkanlığı görevlerini yürüttüm. iki bin on dokuz yılında atamayla İl Kadın Kolları Başkanı oldum. Daha sonra da Şubat iki bin yirmi bir yılında İl Kongresi ile İl Kadın Kolları Başkanlığı görevimi de yürütmekteyim. Cumhurbaşkanımızın her zaman söylediği gibi kadınlar siyasetin öznesidir der. Cumhurbaşkanımız toplumun yarısını oluşturan kadınların e, temsil edilmediği bir e, hareket asla başarılı olamaz der. Bizler de Cumhurbaşkanımızın kadınlara vermiş olduğu önemi bilerek e, bu yolda Bursa'daki kadınların sesi olmak için, teşkilatımızdaki kadınların sesini daha da gür duyurabilmek için yirmi sekizinci dönem milletvekili aday adaylığına başvuruda bulunmuş oldum. İnşallah bizler de Türkiye yüzyılında büyük ve güçlü Türkiye için kadınlar olarak hep beraber bu davada Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı hiçbir zaman yalnız bırakmayacağız. Her zaman ona desteğimiz de devam edecek inşallah. Çok teşekkür ediyorum.